70 perde hicabın kaldırılması. Sonra bana dedi ki perdeleri birer birer kaldır. Ben de birinci perdeyi kaldırdım. Yokluğu, Adem gördüm. Yani mutlak tenzihte subuti sıfatların Adem'ini gördüm. Çünkü Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Onun benzeri hiçbir şey yoktur. Sonra ikinci perdeyi kaldırdım ve varlığı vücut gördüm. Yani mutlak zatı, hüviyet varlığını gördüm. Çünkü benzeri hiçbir şey yoktur. O denmektedir. Şeyh Ebu Muhammed Ruzbehan Eşşirasi, Mecrebul Ervah adlı kitabının 11. babının 19 ve 20 fasıllarında Adem ve vücut makamları hakkında şunları söylemektedir. Hakkın varlığı içinde arifin varlığı mecazi bir varlıktır. Adem'e, yokluğa daha layıktır. Hakikatte madumdur. Çünkü kadimin müşahedesine denk olamaz. Yokluk Adem, nefsin kahır içinde, aklın vahdaniyet nurlarının parlaklığı içinde, kalbin kibriyanın nuru içinde, ruhun ezeliyetin zuhuru içinde ve sırrın da külli olanın külle zuhur etmesi esnasında yok olması demektir. Arif Kuddise Sırruh der ki Adem yokluk sermeti ebedi celal keşiflerinin Arif'in kalbinde bıraktığı mirastır. Vücut varlık hakkın müşahedesindeki sırrın bekasıdır ki kıdem aynında madum iken hak onu ünsiyet ve uyanıklık makamının başlarına ulaştırmıştır. Arif Kuddise Sırruh der ki Arif'in aynını cemal müşahedesinde beka bulmasıdır. Üçüncü mevcut. Ondan sonra işiten ve gören zubuti isimlerin varlığı. Dördüncü ahitler, yani Yüce Allah'ın kullarına emrettiği şer'i ahitler. Nitekim Yüce Allah şöyle buyurmuştur. Dini ayakta tutun ve onda ayrılığa düşmeyin diye Nuh'a tavsiye ettiğini sana vahyettiğimizi, İbrahim'e, Musa'ya ve İsa'ya tavsiye ettiğimizi Allah size de din kıldı. Şura Suresi 13.